Tabii ki artık gelişim çağındayız, internet çağındayız. Bir takım ihtiyaçlarımızı veya birçok ihtiyaçlarımızı da bazen internet üzerinden hallediyoruz. Hatta işte patili dostlarımızın bir takım sağlık ihtiyaçlarını da aslında yanlış da olsa oradan halletmeye çalışıyoruz. Veya işte bununla ilgili işlem yapan yetiştiriciler var diyeyim. Tabii ki internetten patili dostlarına bir takım ihtiyaçlarını alabilirler. Ama bunlar reçeteye tabi olan veya bizim 5996 sayılı yasa ve kanunlar çerçevesinde belirlenmiş olan, içerisinde antibiyotik içeren, paraziter ürünler içeren, daha doğrusu reçeteye tabi olan ilaçların hiçbirinin zaten normalde internetten satışı da yasaktır. Ve bunların uygulanması da direktmen sizin evdeki can dostlarınızın da sağlığını riske atacaktır. Yani şöyle özetleyecek olursak, almış olduğunuz ürünler bir kere reçeteye tabi ürünlerdir. Yani bu ürünleri veteriner hekim muayenehanesinde yazmış olduğu reçeteyle hastayı görerekten, bu hastayı muayene ederek onun yaşına, kilosuna, bir takım fiziksel kriterlerine bakarak reçeteyi düzenler ve buna binaen de o hastayla ilgili formülasyonu, ilacı uygulamış olur. Nasıl ki muayene olmadan, bir hekime görünmeden bizimlerin de tedavi olma şansımız yok ise, internetten almış olduğunuz ilaçlar ile de sağlığınızı ve özellikle de patili dostlarınızın sağlığını koruyamazsınız. Bir kere burada doz ayarlaması yoktur. O hayvanın canlı kilosuna göre nasıl olduğu, ürünün sahte mi olduğu, çünkü bizdeki ürünlerin hepsi bakanlığın belirlemiş olduğu standartlarda olan ürünlerdir. Burada ürünün sahte olup olmadığı, miadının geçmiş olup olmadığı, yan etkilerinin neler olduğunu hiçbir şekilde güvencesi olmadan siz kendi evinizdeki hayvanınıza uygulamış oluyorsunuz. Tabii internetten bir takım ihtiyaçlarını alabilirler. Özellikle bu pet ürünleri olsun, işte maması olsun veya işte kumuyla ilgili veya bir takım ürünlerini. Ama reçeteye tabi olan hiçbir şeyi internetten alıp kullandığınızda direktmen siz hem kendi sağlığınızı hem de evde beslemiş olduğunuz o patili dostumuzun sağlığını riske atmış oluyorsunuz ve geriye dönüşü olmayan da aksaklıklar, marazlar çıkabiliyor. Çünkü bizde ilacın bir etkin tablosu vardır, uygulayabileceğiniz doz tablosu. Bunun üzerine geçtiğiniz zaman ilaç artık size ilaç değil, aynı zamanda zehir olarak da vücuda döneceği için burada kullandığınız her ürün yanlışlık durumunda direktmen patili dostlarınızı sağlığını riske atar. Unutmayalım ki sağlık hiçbir zaman için şakaya gelmez.